NEOHUB'un Girişimcilik Merkezi Deniz Akvaryum İşbirliği ile başlattığımız JetTalks'un ikinci bölümünden herkese merhaba. Bugün Genel Müdürümüz Merve Özmen ve C B R E Türkiye Direktörü Can Kadir Yalnızcan'la birlikte hem gündemden hem de sektörden güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. on soruluk JetTalks bölümümüzün dışında benim favorim olan JetChat bölümü ve bir de JetSense bölümümüz olacak. Umarım sizin için de keyifli geçer. İyi seyirler dilerim.
JetTalks'un yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün gayrimenkul ve mülk yönetimi alanında sektörün e, önde gelen liderlerinden birini ağırlıyoruz. C B R E Türkiye Direktörü Can Kadir Yalnızcan hem yerel ve global piyasalara hakimiyeti hem de stratejik bakış açısıyla e, büyük ölçekli projelere yön veren isimlerden. Can Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ee, güzel bir e, program bizleri bekliyor. Arkadaşlarım sizin e, sektörünüze ve size dair çok güzel sorular hazırladı. Hız kesmeden ilk sorumla başlamak istiyorum. Ee, Türkiye gayrimenkul piyasası e, şu anda hangi dönüşümün içerisinde?
E, açıkçası Türkiye gayrimenkul piyasası özellikle pandeminin de etkisiyle sadece Türkiye ile sınırlandırdığımız bütün gayrimenkul piyasası çok hızlı bir e, dönüşüm. Bu dönüşümde dijitalleşme, e, artık e, insan odaklı, e, daha e, deneyim odaklı e, çalışma alanları, sadece ofisten ziyade e, insanların sosyalleşebildiği, e, daha e, verimli çalışabildiği farklı ortamlar olarak dönüşmeye başladı.
Hı hı. Hı hı. Ee, peki bu değişimlerden bahsettiniz. Sizi şirket olarak e, en çok motive eden değişim hangisiydi?
Açıkçası e, hibrit çalışma beni çok motive etti. E, çünkü istediğiniz zaman istediğiniz yerden çalışabilmek e, gerçekten büyük bir lüks.
Hı hı.
Bu yine pandemiyle aslında biraz da hayatımıza girdi. E, bu noktada e, eskiden hep e, zamanında işte business continuity planlar yapardık.
Hı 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 hı.
Uzaktan çalışma olacak mı, olmayacak mı? İşte V P N'ler çalışacak mı? Bir sürü şeyi test etmeye çalışırdık. E, pandemiyle beraber bunların hepsini aslında çok güzel test ettik ve online platformların çok güzel çalıştığını fark edince e, o bizim için çok büyük bir e, avantaj oldu diyebilirim.
Hı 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 hı. Hı hı.
Ve o da beni bir bayağı bir heyecanlandırıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, peki biliyorsunuz aslında bazı konseptler var hayatımıza giren, trendler diyelim bunlara. Enerji verimliliği, sürdürülebilirlik, yeşil bina. Ee, sizin de hayatınızda çok fazla e, yer eden trendlerden bahsediyoruz. Türkiye açısından bakarsak, yatırımcı perspektifinde siz e, bu trendlerin e, yatırımcıyı, sektörü nasıl etkilediğini düşünüyorsunuz?
Açıkçası sürdürülebilirlik artık hayatın bir gerçeği oldu.
Hı hı.
Çünkü dünyamızı kaybediyoruz günün sonunda. Kaynaklarımızı verimli kullanmamız lazım. Geri dönüştürerek aynı kaynakları birden fazla kez kullanarak hayatımızı devam ettirebilmemiz lazım. O yüzden sürdürülebilirlik hepimiz için çok önemli.
Hı hı.
Artık dört duvar olarak bakmıyoruz gayrimenkule.
Çok doğru.
Gayrimenkul bizim için hem bir değer, aynı zamanda sürdürülebilir bir değer olmalı ki günün sonunda hepimiz için varlığını devam ettirebilsin.
Hı hı.
Biz de o varlıkla beraber devam edebilelim. O yüzden sürdürülebilirlik bizim aslında en odak noktamız. Tabii akabinde yeşil ve diğer detayları da getiriyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Ee, bir de yine olmazsa olmaz günümüzde dijitalleşme ve veri birçok sektörü etkiledi. Ee, eminim ki sizin sektörünüzde de çok önemli bir yeri vardır. Ee, ben aslında burada dijitalleşme ve verinin sektörünüzde yarattığı dönüşümü merak ediyorum.
Açıkçası veri e, ve dijital dönüşüm, dijital dönüşüm aslında verinin daha kolay toplanmasını, biriktirilmesini ve analiz edilmesini sağladı bize.
Evet.
Veri eskiden e, ulaşması çok zor bir şeydi ve e, özellikle gayrimenkul piyasasında deneyime dayalı giden bir, e, biraz da el yordamı diyebileceğimiz bir yöntemle geliştirmeler yapılıyordu.
Hı hı.
Ama artık veriye dayalı analizlerle gayrimenkul geliştirmeleri ya da gayrimenkul geliştikten sonra içerideki e, o gayrimenkulün yaşam döngüsündeki bütün her şeyi e, veriyle yaptığımız için veri bizim olmazsa olmazımız.
Hı hı. Hı hı.
Aslında ana direğimiz gayrimenkulde diyebilirim.
Aynen. Her sektörde olduğu gibi kesinlikle. Ee, peki biraz da kurumsal şirketlerin ofis kararlarını ele alalım istiyorum. Ee, kurumsal şirketler bu kararları verirken hangi parametreleri dikkate alıyor? Sizce hangi parametreler çok öne çıkıyor?
Açıkçası birinci parametre yine ikiye ayırmak lazım. Pandemi öncesi ve pandemi sonrası, özellikle Türkiye piyasasında. Pandemi öncesinde daha çok lokasyon ve ana iş arterlerinde olmak bütün firmaların istediği şeydi.
Hı hı. Çok doğru.
Ama sonrasında artık biraz daha firmalar verimlilik odaklı olmaya başladıkları anda lokasyondan değil daha çok personelin ulaşabileceği noktalar ya da bölüp parçalayıp işte özellikle İstanbul'un iki yakasında uydu ofisler yaratarak sadece belli bir noktada bütün personeli toplamak yerine onları evlerine ya da ofise ulaşabilecekleri yerlere daha yakın noktalarda ofisler yaratarak çalışmalarını sağlamak anlamında değişik bir dönüşüme gidildi.
Aynen. Hı hı.
Bir de tabii İstanbul piyasası artık sıkışmış durumda. Yeni stok gelmiyor.
Çok doğru.
Yeni stok gelmemesinin iki nedeni var. Bir, geliştirecek yer kalmaması. İkincisi finans maliyetlerinin çok yukarı tırmanması.
E, Bundan dolayı da artık e, firmalar biraz daha metrekareleri küçültüp e, hibrit çalışma modelleriyle personeli tamamen evden çalışmak yerine yine o sosyalleşmeyi de arttıracak e, bir düzeni sağlayıp e, ofis içerisi deneyimleri arttırmak e, amaçlı lokasyon seçimlerine geçiyorlar.
Hı hı. Hı hı. İstanbul özelinde de çok güzel noktalara değindiniz. Benim de zaten bununla ilgili bir sorum vardı ama şirketlerin mekan stratejileri sizce nasıl olmalı? İstanbul özelinde konuşacak olursak.
Şöyle ki her e, şirket yapısına göre çok değişiyor.
Hı hı.
Kimi şirketler e, illaki e, ana arterlerde ya da merkezi iş alanı dediğimiz alanlarda olmak istiyorlar.
Hı hı.
Merkezi iş alanlarında olmak isteyenler genel itibariyle işte büyük holdingler, e, bankacılık ve finans e, şirketleri. E, Bunları çok fazla yer değiştiremiyorsunuz belki ama onun haricindeki şirketlerde lokasyon seçimleri genel itibariyle personelin daha rahat edebileceği, personelin e, ofis ortamına rahat ulaşabileceği yerler olmaya, onların ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı.
Bir. İkincisi, şirketler çok yüksek maliyetlere katlanıp e, baştan sona yeniden bir ofis e, yapmak yerine daha çok paylaşımlı ofisler e, ya da daha çok böyle sosyal alanları içerecek binalardaki ortak kullanımı da e, arttıracak ofislere gitmeye başladılar.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, bu da tabii ki maliyetlerin de kısılması anlamında şirketlere destek çıkıyor. E, genelde de artık yeni tip e, A sınıfı dediğimiz ofislerde biraz daha yine deneyim diyoruz ya, de- deneyime dayalı e, çalışmalar e, ön plana çıkmaya başladı.
Hı hı. Çok teşekkürler. Ee, biraz da kişisel sorulara geçmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki
Global bir şirketin Türkiye bacağını yönetiyorsunuz. Ee, uluslararası bir deneyimle e, bir şirkete, bir de Türkiye'nin gerçekleri var. Ee, burada nasıl bir denge kuruyorsunuz?
çok zor. <laughs> O denge çok zor kuruluyor açıkçası. Çünkü çok farklı lokasyonlardaki çok farklı insanlarla çalışıyoruz. Örneğin e, bizim şu an kendi şirket yapımızda yüzden fazla ülkede beş yüzden fazla ofisle hizmet veren bir yapımız var. Ve e, kendi içimizde de bir örümcek ağ şeklinde aslında raporlama e, üst düzeye kadar çıkıyor.
Hı hı.
Bu noktada işte e, sadece E M E A bölge dediğimiz bölgede bile e, çok farklı insanlarla, çok farklı kültürlerle çalışmak durumunda kalıyorsunuz. Bu noktada zorlanıyoruz. Zorlanmıyor değiliz.
Hı hı.
Ama tabii ki e, şirketin yöneticisi olarak ilk görevim aslında e, bu köprüyü kurmak, içeriği anlatmak.
Evet.
Hem global deneyimi e, öğrenip e, öbür taraftan da yereldeki istek ve talepleri bir şekilde örtüştürmek bizim ana görevimiz oluyor.
Hı hı.
Evet zor ama e, bir yandan da keyifli.
Kesinlikle. Ee, peki, e, eminim ki sektörel olarak da siz zaten e, önemli bir lider olarak ve zaten zorluklarından da biraz bahsettiniz. E, mutlaka çok zor kararların eşiğinden dönmüşsünüzdür. Birçok zor karar almışsınızdır. E, bu zor kararlarda nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya öncelikle empati kurmaya dikkat ediyorum. Ee, çünkü genel itibariyle dediğim gibi hep bir köprü olmak zorunda olduğumuz için iki taraflı düşünmek zorundayız. Ve biz aslında yaptığımız iş anlamında da bir e, hizmet sağlayıcı, yani bir aracıyız. Bu aracılıkta da iki tarafında ne düşüneceğini, iki taraf içinde e, nelerin avantajlı olabileceğini ön plana çıkartmak durumundayız. Bu iki tarafta kastım müşterim de olabilir, personel de olabilir.
Hı hı.
Ve aslında personel demek de belki yanlış, e, iş arkadaşlarım, beraber çalıştığım insanlar. Günün sonunda herkesle empati kurarak bir ortak e, payda oluşturmak.
Çok doğru.
Ben ona asgari müşterek diyorum aslında. Asgari müşterekte buluşturmak önemli. E, asgari müşterekte buluştuğumuz sürece de zaten iş ilerliyor.
Hı hı. Do- Çok doğru. Ee, peki kariyeriniz boyunca sizi en çok ileriye taşıyan karar hangisiydi?
E, kariyerimde beni çok ileri taşıyan şey e, iki bin sekiz yılında oldu aslında.
Hı hı.
Ben hayatıma mali müşavir olarak başladım, iş hayatıma. E, bir büro çalışıyorduk, aile şirketiydik.
Hı hı.
E, iki bin sekiz yılında kurumsal hayata geçmeye karar verdim. E, ilk başlangıcım bir e, Türk şirketinde oldu. E, sonrasında da işte şu an çalıştığım C B R E'ye geçtim.
Hı hı.
E, kurumsal ve büyük bir yapının içerisinde dahil oldum. E, bu benim aslında önümü çok açan bir şey oldu. Belki hiç ilgim alakam olmayan bir sektörün içerisinde, emlak sektörünün, gayrimenkul sektörünün içine geçtim, e, son on beş yılda.
Hı hı.
Ama gerçekten bundan da çok mutluyum ve, e, çok da keyif alıyorum.
İyi ki, iyi ki geçmişsiniz. Kesinlikle dinamik ve e, öğretici bir sektör olduğunu düşünüyorum ben de. E, son sorumuza geldik. Çok da keyifli aktı bu arada. E, biraz da gelecekten bahsedelim. Önümüzdeki beş on yılda neler bekliyorsunuz?
Önümüzdeki beş on yıl, e, orta uzun vade dediğinizde, e, yani çok pembe bir tablo göremiyorum maalesef. E, her gün biraz daha, e, zorlaşan iş hayatı, e, sıkışan piyasalar, e, ve maalesef, e, hem politik hem ekonomik, e, sıkıntılar, yani politikanın tetiklediği ekonomik sıkıntılardan dolayı birazcık, e, zorlanıyoruz diyebilirim.
Hı hı.
E, hem iş geliştirmekte hem de olanı, e, değişip dönüştürmekte zorlandığımız noktalar oluyor. E, orta vadede, e, çok büyük bir sıkıntı görmüyorum ama uzun vadede eğer doğru adımlar atılmazsa bir noktadan sonrasında biraz sıkışacağımız, e, çok aşikar.
Hı hı. Çok teşekkürler e, samimi cevaplarınız için. Çok keyifli ilerledik.
Ben teşekkür ederim.
E, şimdi ikinci bölümümüze geçeceğiz. Jet Shot bölümümüz. Bu da çok keyifli, çok eğlenceli bir bölüm. Dilerseniz hızlıca e, başlayalım.
Deneyelim şansımızı.
Evet, o zaman biraz tempoyu hızlandıralım. JetChat bölümüne geçiyoruz ve bu bölümde size tek tek kelime vereceğim ve karşılığında sizden tek kelimelik bir cevap isteyeceğim. Dilerseniz daha sonra yorumunu da yapabilirsiniz. O zaman ilk kelimeniz geliyor.
Tamamdır.
Sürdürülebilirlik.
E, neden sorumluluk yazdığımdan bahsedebilirim. Aslında sürdürülebilirlik deyince aklıma birazcık geleceğe e, sorumlu olduğumuz fikri e, üzerine yoğunlaştım. O yüzden ben sorumluluk demeyi tercih ettim.
Ben hayat dedim çünkü hayatımız aslında sürdürülebilirliğe bağlı.
O da doğru, çok doğru.
O zaman ikinci kelimeniz geliyor. Esneklik.
Uyum.
Ve bingo!
İlk defa aynı cevabı verdiniz.
Evet, bu gerçekten ilk oluyor.
Bir önceki bölümde bunu yaşamamıştık ama ilk kez yaşadık.
Hiç yaşamadık ama e, bu arada hiç bilmiyoruz da, birbirimizden haberli de değiliz. E, güzel denk geldik bence.
Ya esneklik, ya kesinlikle esneklik zaten uyum sağlamak benim için.
E, çok uyumluyuz.
Çünkü yaptığımız iş anlamında da e, biraz evvel de bahsettiğim gibi her halükarda benim asgari müşterekte e, herkesi buluşturmam gerekiyor.
Aynen.
O noktada uyum önemli bizim için.
Evet, kesinlikle katılıyorum ben de. Çok uyumlu olduk. <laughs>
Süper. Peki o zaman üçüncü kelimeniz geliyor. Bakalım aynı cevabı vereceksiniz. Değer.
Bu sefer farklı cevaplar verdik ama aslında değer bir etki yaratma işi. Değer yaratma. O yüzden etki demek istedim. Ama verimlilik de çok kesinlikle doğru kelimelerden bir tanesi.
E, açıkçası verimlilik benim için ön plana çıkıyor. Verimlilikle beraber etkisi arttı ama etki de gerçekten güzel bir nokta.
Peki o zaman bir önceki bölümde de yine bu kelime gelmişti. Can Bey, en çok sizin cevabınızı merak ediyorum. Benim de sevdiğim bir kelime, yinelemiş olayım. Dönüşüm.
Ben kırılma dedim.
Ben de glokal dedim. Aslında lügatımıza yeni giren bir kelime.
Hı hı.
Globalle lokalin birleştirilmiş hali. E, global düşün, lokal yaşa. E, aslında bizim C B R içinde de biraz hayat felsefemiz oldu. Hani bu dönüşüm bizim için önemli. E, şirket kültürü anlamında bizim için önemli. Bunu hayatımı da aslında biraz daha etki ettirmeye çalışıyorum.
Hı hı, hı hı. Kesinlikle çok doğru. Kırılma da biraz sanırım şey, e, yani dönüşümler hep bir kırılmanın sonunda yaşanıyor ya da bir kırılmaya sebebiyet veriyor gibi düşünüyorum.
Peki o zaman son kelimeniz geliyor. Gelecek. Evet.
Ben buna daha önceki bölümde potansiyel demiştim. Hala öyle düşünüyorum ama bir yandan da bilinmezliğinin de içerisinde olduğunu düşünerek, e, böyle yanıt verdim.
Benim için de gelecek veri. Veri çünkü artık her noktamızda her şeyimiz. O e, büyük data e, bizim e, hiç kaybetmememiz gereken, bizi her zaman bir adım daha öne taşıyacak olan şey.
Çok doğru.
Evet, JetChat bölümünü böylelikle tamamlamış olduk. Cevaplarınız için teşekkür ederim. JetSense bölümüne geçebiliriz.
Çok güzel ve hızlı akan iki bölümün ardından e, kapanış bölümümüze geldik. Çok keyifli ve kısa bir bölümümüz e, aslında. Burada birazcık sizin bakış açınızı anlayabilmek, hissedebilmek istiyoruz. O yüzden sizi tanımlayan e, bir, e, yani üç tane kelime, değer, ilke varsa bunu bizimle paylaşmanızı rica ediyoruz.
E, açıkçası yani benim hep hayat felsefemde şey vardı, sorgula. Sorgulamadan hiçbir şey yapma. Yüzde yüz her şeyi kabul etme. E, bağlantı kur. Sorguladığınız şeyler arasında birçok nokta olacak. O noktaların arasındaki bağlantıların kurulması ve en sonunda da paylaş. Sonuç itibariyle yarattığınız bir değer, bir de, deneyimi mutlaka başkalarıyla da paylaşın ki ya da başkalarının paylaştığı deneyimleri de al kullan ki en baştan sorgulayarak hepsini güzel bir döngü içerisinde kendini geliştirmek için kullan.
Hı hı. Çok doğru, çok güzel ilkeler kesinlikle. E, Can Bey, programımızın sonuna geldik. Katılımınız e, ve bu keyifli sohbet için ekibim adına çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Ben de sizlere çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Çok sağ olun. E, ne demek? Çok keyifliydi. JetTalks'un yeni bölümlerinde görüşmek üzere.